Bizim hoca benim diyen hocayı cebinden çıkar.
Bizim hoca mı? Ya hoca demeyin şuna. Resmi olarak hoca değil ki.
Hocam biz buraya hayırlı bir iş için geldik.
Yanlış geldin sen kardeşim, yanlış. Böyle götür götür gideceksin.
Ha buna ne diyeceksin?
Ablacığım bana karı bakmaktan bıkmadın mı sen?
Muhterem cemaat, saflarımızı sıklaştıralım. Şeytanı aramıza almayalım.
Bırak girsin hoca efendi. O da iki rekat namaz kılar da cennette bir yer bulur kendine, eşeğin önünde gidelim.
Bu benim ayakkabılarımı çalanın.
Bana mı dedin?
Cevdet'in ayakkabılarını çalanın.
Bana mı dedim? Talking to me. Bundan sonra onu nah görürsünüz.
Renkli de çıpakaya dönüyorum bellisi.
Başlarım senin renginden.
Canım ben anneanne avradını gelmişini geçmişini.
Lan ne diyorsun? Terbiyesiz.
Ya kızım bu kadar otizm yeter de.
Amin.
Kalabalığı görünce birden avni ahire gidiyorlar sandım. Bir de baktım Hesi protesto ediyorlarmış.
Artık kızınız olursa da adını Hesiye koyarsınız.
Siz az bir boklu donlarını yıkadın ha o dereye. Bu sıçarım onların eslerine ha.
Sana bu bayrağı ezde geç la.
Siz ne yapıyorsunuz uşaklar?
Lan niye tuvalete hareket edince yanan lambadak? Koşarak mı sıçayım?
Bu benim düşmanını sikeyim.
Ne? Lan senin ben!
Sana bir giren çıkan yok. Babanın düşmanını sikeyim dedi. Seni değil.
Yani. Yani normalde Rus ruletinde bir tane mermi koyulu. Ben Laz ruleti yaptım. Hepsini doldurdum.
Sil bakalım, sil bakalım, biber gazı sil bakalım.
Biber gazı yok bizde arkadaşlar. İstanbul'dakilere sıkarsınız, bize niye sıkmayasınız?
O son sloganı atmayacaktık. Ondan içeri aldılar.